Neydi adı pastanın?
Hear me out.
yirmi out.
Hear me out.
yirmi out.
Sen hasta mısın ya? Sen beni anlamıyor musun?
Hear me out.
Hear me out.
Ha.
Ben bu kadar mı çok eski nesilim?
Bizim zamanımıza göre değil böyle incik boncuk işler.
<laughs> Bu hangi evre? Ne bu?
Film işte. Film karakteri ya. O sorgulama.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Sorgulamak için bu videoyu çekiyorum. O zaman büyük bir pasta yapacağız.
Normalde kek alacaktım da unuttum. Biz de prive içerik çıkarıyoruz ya.
Bak hele bak şunun triplerine bak.
Kaç takipçimiz var? üç.
He? Çok mu komik?
Zaten yakın olanları aldığımız için.
Yakınlarında çok az olduğu için.
Evet, ben herkese almadım privime. Benim
Triplere bak.
privimde on kişi falan var.
Beni bile almadı. on kişinin içerisinde ben de yokum.
Kimsin sen? Sen kimsin ya? Sen Sultan Süleyman mısın?
Çok güzel olmuş. Şimdi bu Ravza'nın seçtikleri.
Ve dura dura İngilizceyi şey yapar.
Ezik miyim lan ben?
Ben bir tane pasta yapacağız. Ravza'nın bir tane arkadaşı var, Miraç. O da böyle. Bunlara ne deniyor? Gif. O da seçti. Pastanın üstüne ekleyecekler. sekiz ne? Uğurlu sayın mı?
Benim oğlum.
Nereden biliyor?
Benim oğlum.
Nereden biliyor?
Oğlum I Q mu düşük senin?
Ben seçtim.
Ne oldu sekizde de uğurlu sayın oldu? Ravza'nın sevgilisi.
Ha. Normalde ben on yedi tane seçmiştim.
Utandın mı çıkar? Yürüdün mü oraya kadar?
Yürüdüm.
Anne Ravza küçükken kadar yürümüş.
Dostunu aldı.
Okul harici bir günde.
Ben ispiyonculuğu hiç sevmem ama.
Bitti. Arkadaşım telleri olduğu için iki saattir şunu yapamıyor. Tellioğulları.
Sen Tellioğullarının yüz karasısın.
İyiler bu arada. Kötü değiller <laughs> bence.
Ben de bu arada göstermeyeyim, yarın sürpriz olsun. Bitti şimdi, yarın pastamızı yapacağız. Yarın görüşürüz. Tek şunu göstermek <laughs> istiyorum, dayanamayacağım. Evet, yarın pasta yapacağız. Yani galiba yapacağım.
Yok, biz yardım edelim.
Ay! Ay bu küçük narin hassas ve orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar?
İnandınız mı? Yarın göreceğiz.